Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. İşte yeni geldim <laughs> tabii ki. Hemen video çekeyim dedim. Normalde çekmeyecektim. Çekelim dedik. Vallahi canım sıkıldı zaten. Continue mod diyoruz. Evet, continue diyoruz. En son ne yapmıştık en son? Ben bir tane shelter bulmuştuk. Yani sığınak gibi. Orada yağmur durmuştu. Biz de kapatmıştık bölümü sanırsam. Evet, öyle olmuştu. Maalesef keşke olsa, keşke oyunun nesi olsa, Türkçe yaması olsa. Neyse bu. Anam yandık mı lan? Oha, yanıyormuş lan. Çok tuhaf bak, yanıyor. O kadar gerçekçi yani. O kadar gerçekçi, böyle dokununca yanıyorsun. Az önce yanmıştı. Bir şey dedi, görev mi dedi, ne dedi o? Nereye gidiyoruz kız? Oo! Neye takıldık bilmiyorum da. Burada koşmaya başladı. Neden koşun kız? Yavaş yürü, yavaş.
Oh, God.
Oha, ne olmuş buraya?
What's going on here?
Ne olmuş lan diyor.
Wait. I can use that bow.
Dur dur dur, ben o oku kullanabilirim diyor. Woman versus wild diyor. Find a weapon to hunt deer. Ha, diyor ki geyik avlamak için açız herhalde. Evet. Bu neymiş? Aa. Oraya nasıl çıkacağız? Şuradan. Buradan tabii ki de çıkmayacak. Geyik avlamak için efendim o yayı kullanmamız lazım. Şurada bir şey daha var. Onu da alalım. Onu aldıktan sonra dönüp şuradan çıkarma. Aha, çıktı. Çıkmadı. Şuradan mı?
Can't hunt with my bare hands.
Ha, diyor ki o geyiği diyor.
I need to find a weapon.
Geyiği diyor kendi elimle şey yapamam diyor. Nasıl avlayayım diyor. Abi aşağı düştü salak karı. Aşağı düştü lan. Vallahi oyun free, hani böyle free olması çok güzel. Hoşuma gitti yani ama işte zor oluyor tabi de. Ona alışacağız artık. Bak, tam sınırda mesela. Şu an durdum. Şöyle sakin sakin. Sakin sakin kızım. Alırsın, yaparsın. Alırsın.
I can do this.
Evet, yapabilirim diyor. Yapar, bence de yapar. Oğlum adam zombi olmasın. Zombi ölmesin diyor. Çek çek şimdi kendini doğru. Çek, aşağı ittirdi. Oba. Yine düştük, yine bir şey. Oo, zombiye dönüşmüş lan bu, tuhaf bir şey olmuş. Zombiler mi olacak acaba oyunda? Vallahi her şeyi bekliyorum açıkçası ama. Tamam. Yay aldık.
Let's see if this thing still works.
Bakalım hala çalışıyor mu bu yay diyor.
Just remember Roth's training.
Ha, sağ ikiye bas. Sol.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
Ne oluyor lan? Rota bak ne diyor. İç sesi diyor.
The key to using any weapon is focus.
Odaklan diyor. Aa, şurada şey var. Şurada alet var. Başka alet var mı?
So hungry. I need to find something to eat.
Çok açım diyor. Bir şey bulmam lazım yemek için diyor. Biz nereye gidiyoruz bilmiyorum. Buradan gitmeyeceğim hocam.
Şu nehiri takip edeceğim. Çünkü şuradan geldik. Nehiri takip ede ede gidelim. Bizim ne bulmamız lazım şimdi? Ha tamam, şey avlayacağız. Şuna bir basalım. Aa, etrafta bir şeyler var mı vurulacak diye. Şurada şey varmış. Yay varmış. Yay değil, ok varmış. Oku da aldıktan sonra efendim şuna bir daha basalım. Action'lar var mı? Oo! G G G. Gırtlağından vurdum vallahi. Ölmedi mi? Öldü. Vallahi öldü. Tamam. Çok seri bir hareket yaptık orada. Kurt falan yok değil mi? Ha yok, tamam iyi. Seri hareketlerle öldürdük. Üzülüyoruz mu? Ne yapıyoruz?
Sorry.
Aynen. Özür dilerim diyor. Ama artık çok geç Lara. Açız. Yemek zorundayız. Üzgünsün biliyorum ama. Ha, ne yapacağız onunla? Onunla ne yapacağız? Bak ok da sınırlı ha, söyleyeyim. Duyuyor musun beni Lara? <laughs> Ok da sınırlı. Onu da soktu la. Cani gibi soktu valla. Ama yapmak zorunda şimdi çünkü açız, ölüyoruz yani açlıktan. Neyse anam titriyoruz. Titriyoruz. Vallahi titriyoruz. Çok güzel ya. 2013 Lara'sı en güzel Lara tabii ki de. Teknolojinin de ne diyelim? Şey işte.
Right, back to
Tamam. Back to the camp. Ama back to the camp'ten önce ben burayı bir keşfetmek istiyorum Lara. Back.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are.
Oha tamam Lara diyor. You want always... Ha, her zaman sana nereye gideceğini söyleyen bir şey olmayacak diyor.
If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Evin yolunu. Bu ne? Hacı bu ne? Vurduk mu? Ghost Hunter diyor. Hayalet avcısı. Onlar ne abi? Allah Allah. Tuhaf bir şey vurduk. Aa, şurada şey varmış. Alet varmış. Onları da alalım. Ben buna zırt pırt basarım ya böyle bir şeyler <laughs> görmek için. Şurada tırmanmak için bir yer var. Kesin orada bir şey vardır. Hadi Lara yaparsın Lara. Çık. Bir şey vardır burada. Aha da bak. Biliyorum çünkü. Neymiş bu?
Some kind of container.
Konteyner gibi bir şey diyor.
Who left these behind?
Güzel oldu lan. Kim bırakmış bunları buraya diyor. Vallahi bilmiyorum ama işimize yarayabilir Lara'cığım. Hatta şuraya geri çık bakayım. Şurada bir şeyler var mı? Yok. İyi oldu. Mübarek güzel oldu. Şimdi kampa nereden döneceğiz? Şuradan. Tamam. Buradan dönüyoruz. Şurada bir şey var mı? Hep böyle şelalenin altında bir şey vardır. Aha.
Numbers.
<laughs> Oğlum rastgele bir şeyler buluyorum lan ben.
Kind of coordinate. Did someone want these to be found?
Vallahi çok da zor değil aslında. Alıştım bayağı oyuna. Konsola falan alıştım yani. Bakayım. Evet, oraya gideceğiz. Konsol oyuncusu olurum herhalde ben. Ana tavşan. Tavşanı vurabiliyoruz mu lan? Gel buraya ipneler. Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Nereye kaçtı o? Neyse boş verin. Kampa dönüyorum. Kampa dönüyoruz. Şuradan mı? Evet.
Dön bakalım Lara'cığım kampa. Bas diyor. Basınca bir şey olacak diyor. Aa, şurada bir şey daha var. Abi bu çok güzel bir sistem ha. Böyle her şeyi buluyoruz biz. Şu arkadan dolanayım dur. Vallahi iyi oluyor aslında böyle her şeyi bulmamız. Lara şurada kızım, şurada. Oraya nasıl gireceğiz bilmiyorum ama. Hop. Tamam böyle. Al bakalım, kibrit mi ne o? Aha, güzel bir şey bulduk.
It happened again.
Ha, konuştu dayı.
Private Kosuke.
Tekrar oldu diyor.
He was on gate duty last night.
Korsan Kosuke.
No one heard anything.
Ha, demek ki biz korsanlarla içli dışlı olacağız. Böyle bir şeyler olacak. Korsanlarla muhabbetimiz olacak. Devam edelim. Ben buna basmayı çok sevdim ya. Zırt pırt bir şey çıkıyor. Yanlış yere girdik. Onu fark ettim bize. Şuradaydı çünkü. Şurada da bir şey var mı acaba? Bakayım. Vallahi yok. Aa, şurada parlayan bir şey var. Şuradaki parlayan bir şeyi gördünüz mü? Ben gördüm. Onu nasıl alacağız ama? Alamayacağız. Ha, buldum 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 buldum. Şuradan çıkıp arkadaşlar topluyorum. Bunlar önemli şeyler olduğu için topluyorum. Hani vakit kaybetmiyoruz aslında biz. Biz daha fazla bilgi toplamış oluyoruz derken çıktık. Buradan da buraya çıkacağız herhalde. Evet, çık kızım çık kızım, hop. Tamam. Hem ok bulduk. Ok alamıyor muyuz ama artık? Alabiliyoruz mu? Ha, full diyor, tamam. Araştırma diyor. GPS falan filan bulmuşuz. İyi, hadi gidelim artık, kampa gidelim. Şöyle bir yuvarlanalım. Tamam. Sinematik falan girecek herhalde. <laughs> Bu arada şu sağ alt tarafta yazan TR tabii ki de Tomb Raider. <laughs> Göçür TR dedim ben de. Ha, skill point varmış bu oyunda. Ne versek ne versek. Survival'a gel bakalım. Loot animal corpse and food caches for XP. Yok, bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum dayı. Başka bir şey istiyorum. Ha, onu açmak lazımmış. Bunu mu açacağız o zaman? Bunu açtık sanırım. Herhalde bunu açtık. Evet. Bunu kullanmışız. Onu açtık. Neyse, olur. Sıkıntı yok.
This is Conrad Roth, captain of the Endurance.
Aha da bir şey. Radyo.
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Telsizden biri konuşuyor.
Roth!
Lara?
Üçgenin içindeyiz diyor. Hayattasın diyor.
Easy, easy. Are you okay?
Sakin ol. İyi misin?
What happened?
I remember the beach.
Ne oldu? Sahili hatırlıyorum.
Then it went black and I woke up in a cave.
Sonra karanlık.
There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Başka bir yerde uyandım diyor. Çılgın bir adam. Roth, çok korkuyorum.
Oh, God.
Ağzıma sıçtılar.
Where are you now, Lara?
Neredesin tanrım?
Are you safe?
It was so horrible.
Güvende misin? Çok çok kötüydü.
It's all my fault.
Benim hatam hepsi diyor.
This is all my fault.
Hepsi benim hatam.
Lara, listen to me.
Lara, şimdi dinle.
I sent an SOS from the Endurance before I abandoned her.
SOS yollayacağım. Ha, terk etmeden SOS yollayacağım falan diyor.
Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
Diğerleriyle konuştum. Tekrardan topluyoruz benim mekanda.
Please come and get me.
Lütfen gelin alın beni diyor.
I have to stay here.
Burada kalmak zorundayım.
You can do this, Lara.
Sen gelmelisin. Yapabilirsin.
Remember when we climbed Snowdon?
Hatırlıyor musun? Snowden'e tırmanmıştık.
You said the key was knowing that all you've got to Do is just keep moving.
Evet.
Moving.
Anahtar sadece hareket etmek gibi bir şey diyor.
Remember everything I've taught you, Lara. You're ready for this.
Hadi sana öğrettiklerimizi hatırla.
And keep your radio on.
Hazırsın sen buna. Radyoyu açık tut. Vallahi bu kadar geliyor arkadaşlar elimden. Hani hızlı hızlı çeviriyorum. Ancak bu kadar oluyor. Herhalde oluyordur. Oluyordur değil mi? Tamam. Neyse, nereye gidiyoruz? Buradan bir yere mi gideceğiz biz? Ha, şuraya gideceğiz. Tamam.
Music.
Müzik. Müzik var lan diyor. Ne müziği var acaba? Allah. Ana, kapıyı açmışlar. Buradaki kapıyı açmışlar hacı.
Hello?
Hello. Şşt.
Hello? Is someone there?
Hello, kapıyı kim açtı? Biri var mı diyor. Is someone there? Sinematik girecek sanırsam. Biri var mı diyor. Oha, bir de bir şeye bırakmışlar bir de. Alet bırakmışlar.
This could be a way through.
Evet, burası yol olabilir diyor. Anam titriyor. Kapı kapandı.
Damn it.
Demit kahretsin. Aşağı kızım, hadi aşağı. Drop diyor, basıyoruz. Bakmadan bastım bu sefer. <laughs> Bakmadan bastım, o kadar da değil. Aşağı iniyoruz. Şöyle. Vallahi dayı çok güzel ya. Konsolla harbiden daha güzel oluyor yani. Aşağı böyle.
Marking.
Bu işaretler de ne diyor hanımefendi? Biz nereye gidiyoruz harbiden? Burada nasıl geçeceğiz? Ha, otomatik geçiyormuş. Böyle bazı yerlerden otomatik geçmesi güzel oluyor aslında. Korku falan koymayın ha buraya.
What am I doing?
Ne yapıyorum diyor. Laracığım sen çok güzel şeyler yapıyorsun. Emin ol. Yani aman tanrım.
Oh God, this is insane.
Bu herhalde bunları yakacağız. Çünkü bu tarz şeyler hep yakılıyor. Artık şeye basmayayım dedim. Yandık bu arada ha. Nasıl yandıysak artık.
Oh no.
Oh no. Ha şu. Bak bakalım neymiş bu. Lan yakacaksın kız. Nasıl koydun onu öyle? Ateşi bildiğin koydu öyle.
This traditional Noh mask represents a hateful woman. There are traces of white paint on the inside.
Anam titriyor. Bu ne lan?
Whoever used this mask was of noble birth.
Ha? Bu kadar mı? Bitti mi? Ana touchpad'le döndürebiliyormuşum lan. Çok güzel. Hoşuma gitti. Güzel oldu. Tamam neyse. Bir şey bulduk yine. Bir belge gibi bir şey. Şu kapıyı nasıl açacağız? Elle açılmıyor sanırsam.
Need something to pry this open.
Ha, bir şey lazım diyor şunu açmak için. Şurada bir şeyler. Aha, şurada bir alet var. Şu oha oha. Aa, bu adamda vardı sanki. Oğlum insan mı kesiyor lan bunlar? Ayin yapıyorlar. Her oyunda var zaten. İnsan kesiyorlar masonlar. Şerefsizler. Pry X, Pry baltası aldık. Şuna bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. Ha, kapıyı. Kapıyı açmadan da dönebilirdik aslında. Ha, basıyoruz. Tap yapıyoruz. Kırdı. Çok güçlüsün hatun be. Vallahi çok güçlü. Anam şurada bir şey var.
Ne oldu? Hemen aldın. Ne hareket la o? Abi suratının güzelliğine bak ya. Ne kadar güzel değil mi? Taş gibi hatun. Neyse. Hadi çok güçlüsün hatun. Onu da yere bıraktın ya. Yanacak ortam. Al onu yerden. Süper. Gidiyoruz. Arkadaşlar hayırlısı. Destur bismillah. Buradan mı ha? Otomatik geçişler çok güzel. Oh maşallah, onlar nasıl geçti la orada o füzeler. Vallahi çok şaşırdım açıkçası. Buradan. Ha şuradan. Tamam. İyi la hatun elinde şey varken tırmanıyor. Ateş varken. Vallahi güzel bir <laughs> şey, sistem. Kesin yukarıda birisi var değil mi? Kesin. Abi dışarı çıktık yine. Arkamızda bir şey var mı? Yok. Neyse devam edelim. Nereye çıktık biz?
Let me find out.
Aa söndür diyor. Ha basılı tutup söndür diyor. Söndürdüm.
Did you get that?
Birim var la acaba? Allah Allah. Rise konuşuyor. Bizim kanki bunlar.
Fire. The smoke.
Duman var diyor. Biri var diyor burada. Ben oyum işte. Bunlar bizim kanki mi? Sakin sakin gideyim. Gidiyorum. Bakayım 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 bakayım. Hop. Bizim kanki olabilir bunlar. Da olmaya da bilir. Radyo da olabilir. Ana!
Lara, you made it.
Sam! Sam mi lan bu?
Sam, thank goodness.
Harbiden Sam.
Surprise.
Surprise. Selam.
It's okay. He's one of us.
Sıkıntı yok.
Sorry if I startled you.
O bizden biri.
This place would make anyone a little jumpy.
Evet.
We just spoke to your crew.
Bu mekan herkesi tedirgin yapabilir tabii diyor.
They're on their way.
Senin ekiple görüştüm.
Look, you bandaged my foot.
Yoldalar.
Oh, it was the least I could do.
Bak diyor bacağımı sardım diyor.
My manners.
En azından onu yaptık.
I'm sorry, I'm Matthias.
Benim tabii ki şeylerim, şu davranışlarım.
A teacher by trade.
Hani kendimi tanıtmadım demek istiyor. A teacher by trade mi dedi orada? Bir öğretmenim, bir takas öğretmeni gibi bir şey dedi herhalde sanırsam.
Not really cut out for island life, I'm afraid. <laughs>
Sweetie, you look exhausted. Sit down.
Tatlım çok yorulmuş gözüküyorsun.
Yeah.
Otur, evet.
Sam here was just telling me about the sun.
Ha.
Right, Himiko.
Sam de bana Güneş
Can you tell me more?
Queen, kraliçesi hakkında
I'm intrigued.
Well, believe it or not, a couple thousand years ago, Queen Himiko pretty much ran things in Japan.
bahsediyordu, söz ediyordu. İster inan ister inanma birkaç bin yıl önce Queen Himiko diye bir tane güzel bir hatun varmış.
She loves telling this story.
Himiko was beautiful, enigmatic, but also ruthless and powerful.
Bizim hatun da diyor ki evet Sam hikaye anlatmaya bayılır diyor. Himiko bu Sun Queen çok güzel bir kadınmış.
Legend says she had shamanistic powers.
Efsaneler diyor ki çok güçlü
And this is where she loses me.
Well, there's always some truth to myths.
özellikleri varmış hatunun falan filan.
She commanded an army of samurai warriors, her magnificent storm guard.
Ha, samuray ordusuna, şövalyelerine komandalık etmiş.
They rode the very winds into battle, laying waste to all who opposed them. They say the sun rose at Himiko's command, and she ruled everything space-time, from the mountains sea.
Ha. Güneş onun emriyle yükseliyormuş. Hani Sun Queen ya, güneş kraliçesi ya. Öyleymiş. Uykumuz geliyor. Ne oluyor kız?
What happened to
Sonra ne oldu diyor hatuna, güneş kraliçesine. Derken biz uyuyakaldık. Anam gök gürledi.
Sam?
Sam neredesin? Semler yemek bulmaya mı gitti?
Matthias?
Matthias. Biz Matias diyoruz ona ama. Yok.
Sam!
Sam neredesin? Shit bok. Ne oldu? Gitmişler. Bizi bırakıp nasıl gidiyorlar? Anam ayağımıza girdi. Ne oldu kapan? Oha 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 oha. Deli gibi titriyoruz. Abi kapan bildiğin ayağımızı koparacak lan. Oo kurtlar geliyor. Kurtlar geliyor. Bu ne lan? Kurt geliyor. Vallahi yalan olur. Anam kurtlar çok zor ya. Anam kurtlar çok zor. Anam kurt. Tırsıyorum. Tırsıyorum. Vallahi öldürecek. Aha öldü öldü. Vallahi çektim bıraktım. Ama çok tehlikeli geliyorlar. Lan nerede? Tam ortada tutayım, sağa sola götüreyim diye. Anam anam anam. Soldan mı sağdan mı gelecek? Lan. Aa şuradan. Geçmiş olsun dayı. Anam bir ara bıraktım lan. Abi bitsin artık şu kurtlar. Lan bitmedi mi bunlar? Nereden gelecek? Solda. Aa sağdan. Sağdan geliyor. Vallahi sağdan ses. İnşallah buradandır. Hazır buradayım. Ha gel. Aa kalbine soktum. Bitti mi? Abi bitsin, gözünü seveyim bitsin. Çok tehlikeli. Korkuyorum kurtlardan, ben çok korkarım. Kızım her bir bok geldi başına ya valla. Aha da biri geldi.
Reyes!
Reyes nasıl buldun lan bizi? Lara'yı buldum diyor. Oğlum bu ne la? Hayalet mi bunlar?
Let go.
Ne bunlar anlamadım. Sıktın açıldı tamam. Eyvallah Reyes.
It's good to see you, little bird.
I'm so glad you're here.
Seni görmek güzel küçük kuş.
Is Sam with you?
She was with you.
Hala buradasınız, çok mutluyum falan filan diyor. Sam sizde mi?
She was here with that man, Matthias.
Ama seninle birlikteydi. Hayır, o adamla birlikteydi, Matias'la.
But I passed out. When I woke up, they were both gone.
Sonra ben bayıldım. Uyandığımda ikisi de gitmişti.
You girls shouldn't go wandering off.
We need to find him.
Şey yapmamalısın diyor.
No, wait, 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 wait.
Endişe etmemelisin.
What about Roth?
Roth'a ne olacak?
Okay, let's split up.
Hani toplandık ya biz şimdi. Hadi dağılalım diyor.
One of us go with Lara and meet up with Roth. The rest of us should fan out and look for Sam.
Ha. Siz onunla gidin, biz bununla gidelim falan filan diyor.
I'll go with her.
No, let me.
Kız da ben giderim diyor. Hayır hayır, bana bırakın, ben yapacağım onu.
You know how to use one of these?
Kız da şu sarışın gelecek. Bunu kullanmayı biliyor musun diyor.
It's been a while.
Vallahi uzun süre oldu ama
It's all coming back to me.
Get to Roth.
yani illaki yaparım diyor.
We'll find Sam and this Matthias guy.
Tamam, onlar Roth'u bulmaya gidiyor. Biz de kimi bulmaya? Sam'i bulmaya gidiyoruz herhalde. Ama ayağımız
You're gonna be okay?
Yes, I probably just need to rest for a few minutes.
yalan olmuş. İyi olacak mısın? Evet ama biraz dinlemem lazım birkaç dakika.
Ulan hatuna her bir bok geldi ya başına. Bir de çok hızlı bölüm oluyor böyle. Çevirmek zorunda olduğun için. Abi bu adam tipi çok komik lan.
You sit here.
Ben oturacağım, sen?
<clears throat> I'll check up ahead.
Sen bu adamda piçlik var. Lan gel buraya, nereye gidiyorsun? Ben kontrol edeceğim buraları diyor. Abi bu adam bir şey yapıyor. Vallahi bu adamın Sun Queen'le alakası var. Öyle hissediyorum. Şerefsiz gel buraya, nereye gidiyorsun? Fena değil diyor. Ayağını iyileştirdi herhalde. Ha, nasıl başladım?
Okay.
Neyse, okey. Okey. Arkadaşlar burada bölümü bitiriyoruz. Bu neymiş? Şuna bir bakacağım. Çok merak ettim lan. Fire required diyor. Ateş olsa. Ateş alabiliyoruz mu buradan? Anam ya kendimi yaktım lan. Ateşten gidecek, kendimi yakıyor. Ölüyor muyum acaba? Aa, ölene kadar geçeceğim buradan. Hadi bakalım. Çok komik lan. Bildiğin ölüyoruz ateşten herhalde. Kendimi intihar ediyorum. <laughs> Harbiden öleceğiz abi. Bu ne biçim bir şey. <laughs> Neyse, şunu çok merak ettim. Bunu yakınca ne oluyormuş? Ne oldu? Ha, bu bir supply herhalde. Bunu söndür dayı. Supply dediğim içinde bir şey olan. Ne buldun hatun? Ha. Bir şeyler buldu bu ama illaki bulmuştur. Neyse, buldu işte arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben bilerek etraftan toplamaya çalışıyorum özellikle nesneleri ki öğrenelim diye vesaire vesaire. Bu adam nereye gitti? Şu sarışın. Schweinsteiger nereye gitti? Bakacağız, öğreneceğiz. Şu çok komik bir olay ya. Yanıyoruz bildiğim böyle. <laughs> Öleceğiz herhalde. Şurayı da kontrol ettikten sonra şuna bak bakayım neymiş. I can believe we are actually falan filan.
Can't believe we're actually on an expedition to find the
Tamam. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.